Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Peçeteler kanalına hoş geldiniz. Bugün de konumuz Narin Güran. Narin'in akrabaları beş yıl hapis sistemi. Ee, aslında duruşma geçen hafta, önceki hafta yapılmıştı. Bu haftada bu kez savcı mütalaa için müsaade istemişti ve on sayfalık mütalaa hazırlandı. Savcılık aslında yine altısı tutuklu, üçü suça sürüklenmiş on beş kişi hakkında altı aydan beş yıla kadar hapis cezası istedi. Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz seksen üçüncü maddesi, tabi akrabaları neden yargılanıyor? Suçluyu kayırma suçu, delilleri gizleme ve farklı beyanlar, bunlarda iddianamede gördük. on sayfalık iddianamede aslında bir ağız birliği yapıldığı, farklı beyanlar yapıldığı, sopalarla elektrik direklerine yangın çıkarılması gibi birçok suç görünüyor. Bu iddialarla yargılanıyorlar ve duruşmada Cuma günü iki Mayıs'ta yapılacak. Daha önceki yirmi sekiz Aralık'ta duruşma bildiğiniz gibi Narin'in amcası, annesi ve ağabeyi ağırlatılmış müebbet hapse çarptırılmıştı. Nevzat Bahtiyar da yine altı aydan beş yıla kadar hapis cezasına çarptırılmıştı. Tabi savcılıkta yine buna itiraz ederek Nevzat Bahtiyar'ın ağırlatılmış müebbetle yargılanması için yeni bir e, müracaatta bulunmuştu. Ve şu anda da on beş sanıkla ilgili üçüncü kez hakim karşısına çıkacaklar. Cuma günü e, on sayfalık o mütalada savcı özellikle bu kişilerin ağız birliği yaparak suçluyu ve gerçek nedeni sakladığı iddiasıyla bu mütalayı sundu. Şimdi gözler iki Mayıs'ta e, yapılacak duruşmada. on beş tanık, bunların arasında üçü de suça sürüklenmiş çocuk var ve tabii yine Narin'in yakın akrabaları bulunuyor. on beş sanık hakim karşısında üçüncü kez yargılanacak. Geçtiğimiz duruşmada yedi tanık dinlendi. Bunların beşi jandarmaydı. İkisi de enerji dağıtımı şirketiydi. O günlerde yapılanlar soruldu, tutanaklar soruldu, tanıkların beyanı alındı. Bu duruşmada neler olacak hep birlikte göreceğiz. Ama iki Mayıs'ta Narin cinayetiyle ilgili alak- alakalı akrabalarının da bulunduğu, yakın akrabalarının, kuzenlerinin, amcalarının da bulunduğu altısı tutuklu, üçü suça sürüklenmiş çocuk, on beş sanık hakim karşısına Cuma günü yani iki Mayıs'ta çıkacaklar. Teşekkür ederim arkadaşlar dinlediğiniz için.